Merhaba arkadaşlar, ben Sele. Bugün arkadaşlar merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, uzun uzun zaman arkadaşlar minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son arkadaşlar minecraft videosu arkadaşlar 10 Nisan'da atmıştım arkadaşlar. 10 Nisan'da atmıştım arkadaşlar bir minecraft videosunu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün de atacağım arkadaşlar minecraft videosu. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün arkadaşlar cam şişe yapacağım arkadaşlar. Cam şişe aklıma gelmişti arkadaşlar. Bari arkadaşlar onu yapayım dedim arkadaşlar. Cam şişe yapayım dedim bari. Onu da arkadaşlar yapalım. Hemen arkadaşlar bu türlü ben başka bir şey yapacağım. Başka bir türlü cam şişe yapacağım arkadaşlar. Başka bir türlü cam şişe yapacağım arkadaşlar. Benim cam şişe biraz acayip olacak. Nasıl arkadaşlar, böyle aynı kare gibi olacak. Benim cam şişe ben biraz kare bir yapacağım. Böyle sky bazı cam sky içine, cam şişe içine doğuyoruz ya, bazı böyle sky map'leri var ya, cam şişe içine doğumu sky map'leri var ya. Ben onun gibi yapmayacağım arkadaşlar. Ben arkadaşlar bildiğim gibi yapacağım. Bildiğim işte en basit cam şişe yapacağım. Yani öyle yapacağım. En basit yolu yapacağım arkadaşlar derim. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar videoyu beğenmişler de yorum yapmayı, Instagram, Facebook takip etmeyi derim. Yani arkadaşlar ben böyle en basit yolu falan yapacağım cam şişe. En basit yolu falan yapacağım arkadaşlar. <laughs> En basit yolu falan yapacağım arkadaşlar. Yani bunu da arkadaşlar bugün editeceğim. Sonra arkadaşlar bunu arkadaşlar bir atacağım. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Aynen nasıl yapacağız? Aynı böyle kare gibi yapacağız. Aynı böyle kare gibi yapacağız. Ondan sonra işte böyle çıkacağız. Aynı böyle kare gibi yapacağız şimdi. Şimdi başlayalım. Öyle. Bir tamsel çekeceğim kendime. Şimdi şöyle yapacağız. Evet. Şöyle yapalım. Tamam mı? Şöyle yapalım. Değil mi? Şöyle yapalım. Şöyle de cam şişe. Ben arkadaşlar kıracağım. Haberiniz olsun. Tamam mı? Tamam bak. Evet arkadaşlar, benim cam şişem böyle olacak. Haberiniz olsun. Tamam mı? Aynı bir çatı gibi olacak. Aynı bir çatı gibi yapacağım arkadaşlar cam şişemi. Haberiniz olsun. Ne yapayım? O türlü yapamıyorum ben pek. Ben o türlü pek yapamıyorum ben. Tamam mı? Kafaya takmıyorum o kadar. Bu oyun zaten. Ben de tabi eğlenmek için çekiyorum bu oyunu. Tabi biz de tabi eğlenmek için çektiğimiz için. Aha.
Evet arkadaşlar biraz ya bir yerde ya arkadaşlar bir yerde köylü sesi geliyor, Allah bilir. Nerede acaba köylü? Şimdi nasıl yapacaktık lan? Böyle hemen böyle küçük oldu. Vallahi hemen küçük oldu. Şöyle yapsak. Allah'ım nerede lan köylü? Sesi geliyor köylünün. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Bakın şöyle ben kırıyorum önümü. Tamam, bunu kıracağız. Böyle cam yapacağız. Bakın nasıl yorumlar gelecek. Yorumlara bakıyorum zaten. Bakın şimdi böyle. Evet. Bakın arkadaşlar böyle oldu maalesef. Kusura bakmayın, acayip oldu ya. Evet arkadaşlar biraz bunu yapmışsak arkadaşlar dolu dolu olmuyor cam şişe. Ne yapayım bunu? Evet. Bakın şimdi dolu dolu olmaya başladı biraz en azından. Allah aşkına nerede lan köylüler? Nerede köylü Allah aşkına? Ya ah. Ya yürü git. Lan seni öldürürüm ha. Yürü git. Git. Sen ne başımdan köylü? Ki ben ne uğraşıyorum bana şey diyorsun. Şimdi arkadaşlar biraz cam şişe biraz acayip oldu ya. Kusura bakmayın. Şimdi mi?
Dedim size aynı ev gibi yapacağım dedim. Ne yapayım ben? Ne yapayım? Onun gibi yapsa onun gibi o da olmadı, ben ne yapayım? Şimdi şöyle yapsak. İşte ben suyu da bir yere koyacağım arkadaşlar. Suyu biraz da koyacağım ben. Şimdi. Evet arkadaşlar. Alın size arkadaşlar cam şişeyi kendim. Yani düz bir cam şişe yaptım işte böyle. Aynı düz bir böyle cam şişe yaptım. Olmadı arkadaşlar ben arka planda biraz düzeltme yaparım cam şişeyi, siz merak etmeyin. Olmadı arkadaşlar ben arka planda biraz düzeltme yaparım, siz merak etmeyin. Ya ben bir de biraz düzeltme yaparım olmadı. Biraz düzeltme yaparım. Evet. Evet. <laughs> Cam şişeye bak, cam şişe olmadı lan. Lan şunu bir fazla koyma Allah aşkına ya. Şuna bir fazla koymayın ya. Evet arkadaşlar tıpasını yapayım artık arkadaşlar. Şöyle de şuraya da ben şuraya da arkadaşlar bir tıpa koyacağım. Şuraya. Cam şişenin üstüne de tıpa olsun. Yani cam şişe ona tıpa olsun o da biraz. Olmadı arkadaşlar ben burasını arkadaşlar biraz düzeltelim. Burası olmadı ben biraz düzeltelim arkadaşlar. Düzeltiriz olmadı orasını. Yani ki oyun dışına görebilsem düzeltelim. Orasını güzel bir düzeltelim. Ulan ben bunu nerede attım? Vallahi.
Şimdi o camları arkadaşlar ben daha sonra kıracağım. Şimdi şöyle yapacağız. Anam. Evet. Evet. Orası cam şişe. Onu işte. Hı hı. Evet. Evet arkadaşlar. Anam cam şişe. Ne yapayım ben, acayip bir cam şişe ne yapayım ben? Ben yaptım o kadar. Ben o kadar aşırı minecraft oynuyorum yani. Yani ben o kadar aşırı minecraft oynayan bir adam değilim. Ben nadir oynuyorum yani. Yani ben Minecraft'ta nadir oynuyorum bir adamım. Nadir oynuyorum. Ay nette bile bu Minecraft'ın vallahi şeyinden bazen ya. Vallahi nette ettiriyor bazı oyun. Kendine bazen nette ettiriyor yani. Ettiriyor yaparsınız yani. Aslında bu daha zor oldu lan. Ha? Bu daha zor cam şişe oldu. Bir dakika. Evet. Şimdi şöyle yaparsak. Şimdi onu o kalsın, boş verin. Onu bir yere alırız.
Bak arkadaşlar böyle yapsa dördü de buraya siyahdı biliyor musunuz? Siyahdı tabii ya. Ya siyahdı. Olmadı arkadaşlar bir tanesi böyle yaparız. Tamam mı? Bir tanesini böyle yaparız. Bir tanesini o tarafa yaparız. İkisini de böyle yaparız o zaman. Yok, ikisini de şu tarafa dizeriz olmadı. Böyle yaparız. Ya yok ki ben nasıl yapacağım? Evet. Şimdi arkadaşlar videoyu beğenmişse videoyu yorum yapmayı, İnşallah yorum takip etmeyi arkadaşlar. O belki arkadaşlar odadan daha gördüm. Belki odayı yok ederim. Eder miyim bilmiyorum. Bir şey yaparız oraya. Bir şey yaparız oraya. Değil mi? Şimdi ulan koyma şu tepe ekstra bir şey ya. Sen bir ayar etmişsin. Altta biraz böyle gidiyor da ne yapayım ben? Altta da bazen böyle gidiyor bunları. Evet. Aynen doğru. Bizim cam şişe içi boş değil mi? Boş olacak elbette. Evet arkadaşlar, cam şişenin içi arkadaşlar boş olsun. Değil mi? Anasını cam şişe. Ne yapayım ben? Ben böyle kadar yapabilirim. Yani ben marka ustası falan değilim. Değilim. Ama telefonda da var, telefonda da bazen oynuyorum da nadir.
Şu anda başka oyunlar oynuyorum telefondayken. Stick War Legacy oynuyorum arkadaşlar. Stick War Legacy oynuyorum bazen. Minecraft telefonda pardon. Bazen onu oynuyorum bazen nadir olarak. Nadir olarak onu oynuyorum telefonda. Aha. Yani nadir olan bazı Stick War Legacy oynuyorum telefonda. Tabii arkadaşlar Stick War Legacy'den mesela normal videosunu bitirdim. Üçü de bir yerde oynanış videosunu çekerim bir de. Bir arada arkadaşlar Stick War Legacy oynanış videosunu bir yerde de çekerim. Şimdi arkadaşlar bunu bu tarafa kuracağım. Bunu şimdi arkadaşlar bu tarafa doğru kuracağız. Dayak ya. <clears throat> Bak orası olsa, keşke orası olsaydı rahatça yerimiz olurdu. Ya bir kılacağım sıkıldım vallahi yapmakta ya. Vallahi yapmakta sıkıldım ha bir kılıyı. Böyle ben bir tane set yapıyorum. Gündüz oluyor. Evet arkadaşlar bulabilsem arkadaşlar ben diğer renklerden de yapabilsem arkadaşlar yaparım. Tamam mı? Kusura bakmayın arkadaşlar ben böyle yaptım. Cam şişe sayın siz bunu. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Ben olmadı arkadaşlar şöyle yaparım. Nasıl yapıyoruz cam şişe? Nasıl yapıyoruz biliyor musun? Bakın şimdi arkadaşlar normal şişe gibi yaparız. Evet arkadaşlar ben burasını arkadaşlar komple kırarım oyun dışında, tamam mı? Ben böyle arkadaşlar kırarım, tamam mı? Normal şişe gibi olur. Aynı damaca gibi olur. Damaca gibi. Damaca böyle ya. Böyle damaca biraz şey damacana. Şekli falan yaparız arkadaşlar. Öyle falan öyle şekli falan yaparız damacayı. Öyle falan yaparız. Olmadı. Yani olmadı öyle bir şekli yaparız. Damaca şekli yaparım ben. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar yeni seriler gelecek elbette. Yeni serisi gelecek. Evet arkadaşlar Minecraft'ta arkadaşlar şeyle başlamak arkadaşlar. Yolculuk da falan yapacağız. Yolculuk falan da yapacağız arkadaşlar. Minecraft'ta yolculuk falan da yapacağız. Bizim arkadaşlar yolculuk da falan yapacağız. Yolculuk. Ha. Ba. Tamamdır. Ay ay ay. Anam bu da daha şey değişik oldu. Ha. Olsun ya, sıkıntı yok. Oyun zaten ya. Oyun zaten oyun oynuyoruz aslında üstü ya. Oyun arka kafaya takma bir şey yok işte aslında.
Yani bu kadar elimden geliyor. Yani benim de bu kadar elimden geliyor arkadaşlar. Bazı bir şeyler yapıyoruz da. Evet. Ha, tamamdır. Anlatacağım şey işte. Diyeceğim cam şişenin farkı yok lan. <laughs> Elinden farkı yok affedersiniz yani. Onu ben düzelteyim mi? Onu ben bir kare şekli yapayım tepesini. Ha. Şimdi buna kare şekli yapılmaz. Heh. Heh, tamamdır. Ne yapayım, orasını kırdım. Çok sıkıntı olduğu için. Arkadaşlar. Tamamdır. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar, bunu da yapalım. Ondan sonra arkadaşlar videomu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, yeni seriler de arkadaşlar gelecek kanala. Call of Duty arkadaşlar başlayacağım. Call of Duty arkadaşlar Black Ops serisine başlayacağım. Arkadaşlar Black Ops serisine arkadaşlar başlayacağım. Call of Duty'de Black Ops serisini oynayacağım. Kanalda haberiniz olsun. Black Ops 1, Black Ops 2 oynayacağız. Black Ops 3'ü de 4'ü oynamayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Black Ops 4'ü de oynamayacağım arkadaşlar. Tek böyle bunları oynayacağız arkadaşlar. Kanalda tek bunları çekeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar Call of Duty Ghost'a falan başlayacağım. Yani başlayacağım ona. Evet arkadaşlar, şeyi unutmadım. GTA San Andreas aklımda, onu da unutmadım. Onu unutmasam inşallah.
Yani unutmazsam onu da inşallah çekeceğim arkadaşlar kanalda, unutmazsam. Çağda bana hatırlatın ya. Yorumlar yazın abi nerede GTA kaldı diye, tamam mı? Ya sırada bana hatırlatın, yorum yazın. Abi GTA San Andreas nerede? Hatırlatın siz bana yeter. Ben unutmayın diye. Anlaştık mı? Anlaştık mı sayın seyirciler? Siz bana yazın. Abi nerede GTA San Andreas kaldı? Bekliyoruz. İşte ben biraz ilerledim mi? Bayağı biraz ilerlemiştim. Konuyu da açmıştım bir kere. Açmıştım galiba YouTube. Sevme ne oldu diye. Zaten arkadaşlar GTA San Andreas sevme açıklamıştım. Ne oldu diye. Onu açıklamıştım. Sıkıntı çekti oldu. Bayağı ilerledim. Şimdi neredeyiz? Şimdi neredeydik ben? Çatı savaşa başlamış arkadaşlar. En son o dedim. Onu da arkadaşlar kanalda izleyebilirsiniz. Onu da çekmiştim en son galiba. Bunu da arkadaşlar kanalda çekmiştik. Evet arkadaşlar bir ara arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir ara haberiniz olsun arkadaşlar. Bir ara Rabi Bob başlayalım arkadaşlar. Program yapacağım arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar onu da az belki arkadaşlar. Evet unutmayın arkadaşlar bir arada arkadaşlar Rabi Bob çekeceğim arkadaşlar. Rabi Bob çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar Rabi Bob çekeceğim arkadaşlar Rabi Bob çekeceğim arkadaşlar. Onu da arkadaşlar kanalda izleyebilirsiniz. Onu da arkadaşlar ama arkadaşlar onu arkadaşlar PC versiyonu çekeceğim. Full game olarak iyileri falan. Onu da arkadaşlar bunu arkadaşlar falan çekeceğim. Haberiniz olsun. Tamam mı? Evet arkadaşlar Stickman 3'ün arkadaşlar Stickman 3 çekeceğim arkadaşlar. Ben olmadı arkadaşlar telefonum yükledi telefonumda. Bunu da arkadaşlar olmadı çekeceğiz. Evet arkadaşlar ben de bu olsun diyelim. Evet arkadaşlar şimdiden beğenmiş bir de yorum yapmayı, Instagram takip etmeyi diyelim. Yani Stickman 3 arkadaşlar gelecek. Onu da arkadaşlar kanalda sizlerle beraber yayınlayacağım onu da. Onu da sizlerle kanalda güzel bir yayınlarız. Onu da güzel bir çekerim arkadaşlar. Onu da güzel çekeriz. Evet arkadaşlar şimdiden bundan bakıyoruz. Şimdi videoyu beğenmişler ve de yorum yapmayı, Instagram hesabı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben de oysuz kalmayın.